Gazetesi'ne Düzce hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bizleri onurlandırdınız. Düzce ile ilgili, gazetemizle ilgili söylemek istediğiniz birkaç kelime almak isteriz.
Tabii önce Analiz Gazetesi'nin mekan itibariyle Düzce'ye yakışır bir gazete olduğunu görmek beni mutlu etti.
Eksik olmayın Sayın.
yirmi sekiz yıl yerel bir gazete çıkarmış bir arkadaşınız olarak, bu özelliğimi fazla söylemiyorum.
Evet, ilk defa duyduk seni.
Yerel bir gazete sahibiyim yirmi sekiz yıl boyunca. Yerel gazeteciliğin zorluklarını, yerel gazeteciliğin sıkıntılarını en iyi bilenlerden birisiyim. Şu an Türkiye'de de maalesef yerel gazetecilik hakikaten çok zor şartlarda yapılıyor. İmkanlar hem maddi hem manevi anlamda çok zor şartlarda yapılıyor. Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu sıkıntılar dolayısıyla reklam gelirleri başta olmak üzere büyük sıkıntılar yaşanıyor. Böylesi bir dönemde böyle bir cesaretle böyle bir gazeteyi çıkarmak Düzce'ye yakışır bir gazete olmuş. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Ee, inşallah yol üzerinde olması sebebiyle de sık sık uğrarız.
Her zaman bekliyoruz.
Ee, biz de Analiz Gazetesi'nin e, Düzce'ye doğru, tarafsız, hakikaten e, güzel haberler yapacağına olan inancımız tamdır. Demokrat Parti İl Başkanımızla birlikte burada olmak bizim için büyük bir memnuniyetti.
Eksik olmayın.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür. Biz teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.